Elhamdü diyor bak mesela. Arapçada elif lam marife demek. Bilinen birisi demek. Hamd, hamd. Ama kime? Belli değil. Elhamdü o belli. O Allah, Rahman ve Rahim olan Allah'a ait olan bir hamd. Biliyor musun? Bütün hamdler kime aittir? Allah'a aittir. Başkasına hamd edilmez. Er-Rahman, Er-Rahim bunları gördük Suat Hoca'nın Kur'an ve ilah anlayışını tefsir ediyor, anlatıyor. Orada sıfat olmasını, sıfat olduğu halde isim olmasını ve Allah lafzından sonra gelmesini, Allah'ın eşi dengi olmadığı gibi lafzayıcıların da eşi dengi yok, çifti yok, tek tesniyesi yok, cemisi yok, nekresi yok. Ama değişiyor mesela. Allahu billahi. Başındaki elif lam, elif Allah lafzının elifi yerinde elifli kat'i oluyor, hemzeye katıyor ama yerinde hemzeye vasıl oluyor. Bunun gibi diğer hiçbir kelimede yok böyle. Evet, Rahman ve Rahim olan Allah'a hastır hamd diyor. Şimdi mealini okuyalım. Buyur.
Fatiha suresi. Açıklama. Mekke'de Risaletin başlangıcında nazil olmuş olup yedi ayettir. Tam olarak nazil olan ilk suredir. Kur'an-ı Kerim'in başlangıcı olduğundan bir yeri veya bir şeyi açan, başlatan anlamına Fatiha adı verilmiştir.
Açan, başlatan bak. Açan, başlatan. O zaman bir yeri açmak, bir işi başlatırken ne yapacağız önce? Fatiha okuyacağız. Kapıyı açan nedir? Kapıyı açan eldir. El yoksa anahtar ne yapacak? Anahtar yoksa el sahibi gider bir anahtar yapar gelir ama el yoksa anahtar ne yapacak? Kapıyı açan eldir. Fatiha anahtardır. El onu okuyan ağızdır. Herkes anahtarı kullanır değil mi? Anahtar alır, herkes eline alabilir. Ama anahtarı çevirmesini bilmiyorsa veya şifresini bilmiyorsa kapıyı açamaz. O zaman Fatiha okuyunca Allah bütün kapıları açar diyoruz, öyle inanıyoruz, öyledir. Ama ağzımız onu açacak keyfiyete değilse anahtar ne yapsın? Birisi kapıyı açmaya uğraşıyor böyle. Hoca Efendi uğraşıyor, açamıyor. Hoca Efendi Hazretleri ver anahtarı dedi. Aldı, Bismillah, tak açtı. Haza miftah, ene fettah dedi. Kapıyı açan anahtar değil benim. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Onu Allah'ın kelamı olarak duyarak, onun her şeye feseyekfikehumullah diyor bak. Feseyekfikehumullah. Allah sana yeter. Nasıl okuyacak? Allah görüyor. Allah duyuyor. Allah benimle beraber. Ve huve mâkum eynemâ kuntum. Vallahu basir mâ ta'melun. Bak ayet Hadid suresi dördüncü ayet. Evet, demek ki açıcı ve başlayıcıymış. Bütün kapıları Allah'ın izniyle eder. Onun için Hadid dört öğrenin. Hadid biri bakın, ikiye bakın, üçe bakın, dörde bakın, beşe bakın, altıya bakın ve ezberleyin. İşte bütün bunlar o ağızlar. Ve böyle kelime olarak da öğrensek bak ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Vallahi ma ta'melun basir. Bak. Bildiğiniz kelime. Nerede olursa Allah sizinle beraber. O görüyor ve biliyor. Evet, buyur.
Ayrıca Fatiha suresinin yirmi kadar güzel vasfını bildiren başka isimleri de vardır.
Hmm.
Mesela namazda okunması vacip olduğundan Suretü's Salat. Allah-u Teala'nın arşının altındaki hazineden indirilip ulvi manaların hazinesi olduğundan Kenz, Başlı başına yeterli olduğundan vafiye, kafiye, bütün surelerin aslı, kökü, tohumu durumunda olduğundan <clears throat> Ümmül Kitap, El Esas, onun isimleri arasındadır. Bu kutlu ve özlü sure gerçekten Kur'an-ı Kerim'in feyizli ve bereketli bir hülasası ve İslam ibadetinin esasıdır. Kur'an-ı Kerim'in ana gayeleri şunlardır. bir. Tevhid yani Allah'ın birliği. iki. Nübüvvet. üç. Ahiret. dört. İbadet ve adaleti de kapsayarak istikamet. Fatiha suresi bu esaslara açıkça delalet eder.
Üstad on dokuzuncu sözün başında diyor ki şu kainatı bize tarif eden üç külli muarrif vardır, bir üstad vardı. Bir kitabı kebiri kainat, onun tercümeye azam olan Kur'an, onun mübelliği olan Hazreti Muhammed'dir diyor. Bak Fatiha'da onları söylüyor. Buyur.
Kur'an-ı Kerim'in ana gayeleri şunlardır. bir. Tevhid yani Allah'ın birliği.
Bir, evet.
iki. Nübüvvet. üç. Ahiret. dört. İbadet ve adaleti de kapsayarak istikamet.
İbadet olmayan adalet olmaz zaten. Evla Allah'ın hukukunu çiğniyor. <laughs> İbadet etmekle öbürlerine uysa ne olur? İnanmamış bir insanın adil olması, kanunlara riayet etmesi, kul hakkına riayet etmesi, hayır hasenat adına elinden gelen yapması o adama ne kazandırır? Hiçbir şey kazandırmaz. O elektriği olmayan bir binaya avize takıyor, projektör koyuyor, lamba takıyor ama ceyran yok. Fakat ona bir ceylan, gel, ceyran gelirse ne olur? İşte birden aydınır. O kabiliyet, istidat birden onu Evliya Allah'ın sultanı eder. Ama ceyran yoksa hiçbir şey yaramaz. Onun için evvela bak tevhid. O tevhidin ne olduğunu anlamak için nübüvvet. Tevhidin geri getir verdiklerini, nübüvvetin anlattıklarını yapmadan maksat nedir? Ekin ekmeden maksat nedir? Fidan dikmeden maksat nedir? Mahsulüdür değil mi? Bu yapılan ibadet, taatın mahsulün mahalli neresidir? Ahiret. Ahiret yoksa mevsimi geldiğinde toplamadığın, hasat etmediğin mahsul gibi olur o zaman. İşte onun için de bak ahiret. Evet.
Fatiha suresi bu esaslara açıkça delalet eder. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı. Bütün hamdler, övgüler alemlerin Rabbi Allah'adır. O Rahmandır, Rahim'dir. Din gününün, hesap gününün tek hakimidir. Açıklama. Rabbül Alemin sıfatı Kur'an, Kur'an mesajının evrenselliğini, Rahman ve Rahim sıfatları Allah'ın kainatı şenlendiren geniş rahmetini ilan eder. Surenin başında bütün övgüler Allah'ındır şeklinde kapsamlı bir hüküm verildiğinden, adeta niçin diye soran aklı tatmin için zımnen gerekçe teşkil eden bazı ilahi sıfatlar hatırlatılmaktadır. Övgüler O'nundur. Çünkü Rabbül Alemin'dir bütün varlıkları yaratıp büyüten, varlıkta devam ettirendir. Çünkü Rahmandır, Rahim'dir, bu mükemmel kainatı merhametiyle şenlendiren, güneşleri, ayları, topyekün cansız kainatı bitkilere ve hayvanlara, cansızı ve canlısı ile bütün varlıkları da insana hizmet ettiren O'dur ve çünkü hayat sadece dünya hayatından ibaret değildir. Burada ağır bir emanet yüklenerek Allah'ın halifesi, vekili olarak geçici bir sure için görevlendirilen insanın asıl hayatı ebedi ahiret hayatındadır.
İşte Allah ahiretin de tek hükümdarıdır. beş. Haydi öyleyse deyiniz, yalnız sana ibadet eder, yalnız senden medet umarız. Açıklama, evreni dikkatle inceleyen her akıl sahibi böylece akli delille Rabbine ulaşacağından surenin başından dördüncü ayete kadar Allah'tan o diye bahsederken, bu tefekkürü sonucunda artık adeta onu görüyor hale gelip sen diye hitap etme makamına yükselir. İbadetim, kulluğum, sevgim yalnız sanadır Rabbim der. Diğer taraftan Allah müminleri toplum halinde, daha doğrusu topluluk halinde huzurunda görmek istediğinden bu tefekkürü yapan mümin dünyadaki bütün müminlerle birlikte ibadetini ona takdim eder. Onlardan güç, kuvvet, dua ve mutluluk alır. Tarih ve coğrafyasıyla bütün bir insanlığı, hatta bütün alemleri, dünya ve ahireti ezelden ebede varlığın tamamını kucaklayan bu kutlu Fatiha, bu sureyi yücelerden indiren zatın, bütün alemleri her tarafıyla aynı anda gören Rabbül Alemin olduğunun önemli bir delilidir. Beşinci ayet ile kul, Rabbi ile bir akit yapmaktadır. Allah'a ibadet ve teslimiyet gösteren insana o, dünyada yardım ve hidayeti, ahirette cenneti vermeyi uhdesine alır. altı. Bizi doğru yola, sana doğru varan yola ilet. Nimet ve lütfuna nail ettiklerinin yoluna ilet. Gaz
Kim onlar? Nimet ve lütfuna nail olanlar kim? Nisa altmış dokuz. Kur'an'ın en güzel tefsiri Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmek. Sonra hadisle Efendimizin mübarek sözleriyle onu tefsir etmek. Sonra gücü yeten insanların ondan çıkarttığı tefsirlere müracaat etmek. Ama önce onu bilmeden o müracaat edenlerin ettiklerini de kendinden diyor gibi zannedersin, kaybedersin. Onlar bizim ulaşamadığımız derinliklerden alıp çıkarıp bize sunuyorlar. Şerbet gibi. Allah razı olsun.
O halde kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kimselerle beraberdirler. Hem işte onlar ne güzel arkadaştırlar.
Bak bir daha o baş tarafına. Hepsini oku da baş, bak dikkat edin bak.
O halde kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse,
Ha, kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse Allah'ın nimetlendirdiği kimseler sınıfına geçerler. Onlar kimlermiş?
işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kimselerle beraberdirler.
Bak. Evet, oku, devam edelim.
Nimet ve lütfuna nail ettiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınlarınkine değil.